Bu arada kekin sosunun tadına baktım. Gerçekten çok güzel olmuş. Ondan sonra hemen makarnaya hızlı bir geçiş yapmak istiyorum. Dediğim gibi bu sosun ve makarnanın orijinal adı Fettucine Alfredo. Ama ben direkt onu yazınca diyorsunuz ki o ne? Aslında hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Bir sürü kafeye gittiğinizde de ilk sipariş ettikleriniz arasında. Ben de sizlere söz verdim. Orijinal tarife birebir yakın olan Gülşahça bu makarnayı burada pişireceğim diye. Makarnalarımız aynen bunlar. Bunları suda haşlayacağız. Ama ne zaman? Her zaman size makarna yaparken söylediğim, dediğim şu var. Ne diyorum? Mutlaka sosunuz makarnayı beklesin. Makarna sosunuzu değil. Dolayısıyla işe önce sosla başlamam gerekiyor. Size bir yandan göstermek istiyorum. Bakın suyum kaynamış bir şekilde burada hazır. Altı kapalı. Ne zamanki sos böyle olmaya başlayacak, makarnaları kaynar suya öyle göndereceğim. Biraz da böyle sosla pişmelerini istiyorum. O sebeple bunu şimdilik arkaya alıyorum. Bu mantarlar ne derseniz ben bunları biraz sirkeli suda mutlaka bekletiyorum. Kimisi diyor ki mantar yıkanmaz, kimisi diyor ki yıkanır. Ben her zaman kendi istediğim gibi hareket etmeyi çok seviyorum. Bence kesinlikle bütün sebzeler kullanılmadan önce 1-2 dakika kadar aynen bu şekilde sirkeli suda bekletilmeli. İçinde ne var ne yoksa tozu toprağı malum biz Türk kadınlarıyız. Hepimiz de titiziz. Hepsi gitsin. Hiç bize toz falan kalmasın. O silme işlemi belki doğru ama inanın bana içime hiç sinmiyor. O sebeple ben yine anne usulü bu şekilde yapıyorum. Ben tavuğumun altını açmıştım. Şimdi bu sosa önce nasıl başlayacağız? Genelde görüyorum önce mantarları pişiriyorlar. Olmaz. Neden olmaz? Önce tavukları içinde mühürlemem ve sularını geri bırakıp geri çekmelerini sağlamam gerekiyor. Aksi takdirde mantar zaten tavuğa göre çok daha çabuk pişen bir sebze değil mi? Önce onu koyarsam hem önce kendi pişecek. Arkadan tavuğu ekleyeceğim. Bu sefer ne olacak? Mantarı içinde yok olacak. Biz bunu seviyor muyuz? Kesinlikle hayır. O sebeple öncelikle şu şekilde bir parmak kalınlığında doğranmış tavuk kalça, unutmayın göğüs değil, içine gönderiyorum. Burada yaklaşık 700 gram kadar var. Ben hepsini kullanacağım. Tavanızı mutlaka çok iyi ısıtın ki bu sayede tavukların suyu içinde kalacak.
Şunları şöyle bir karıştırıyorsunuz. Ve güzelce üzerleri hafif kızarana kadar pişiriyorsunuz. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Tavuk kalça kullanıyorum. Marketlerde de yaklaşık 700-750 gramlık paketler halinde satılıyor. Ben onları kendim istediğim boyutta dilimledim. Tavuk göğsü bence soslu yemeklerde kullanmak için biraz kuru kalıyor. Ben normalde de çok tercih etmiyorum ama bir gün söz veriyorum, onu sizin için yapacağım ve tavuk göğsü de nasıl sulu olur göstereceğim. Ama bugünkü tavuğumuz tavuk kalça. Bunu güzelce pişirdikten sonra sosum yaklaşık 5 dakika içinde hazır olacak. Ama tavuklarınızı çok iyi pişirdiğinizden mutlaka emin olun. Ocağımda küçük bir yer değişikliği yaptım. Tavukların daha iyi suyunu çekmesi için onu büyük göze aldım. Suyum hala hazır bekliyor. Altını açmadım. Şimdi o olana kadar mantarları hazırlamak istiyorum. Temiz bir mutfak havlusuna sirkeli sudan alıyorum bunları. Şu çıkan suyu gördüğünüzde de silmek yeterli oluyor mu? İnanın emin olamadım. Bunu tamamıyla size bırakıyorum. Ama ben anne usulü bu şekilde yapmayı daha çok seviyorum. Sirkeli suda beklettiğim mantarlarımı güzelce kuruluyorum. Bunları kararmasın diye son anda kullanacağım zaman sirkeli suyun içinden çıkardım. Ben her zaman mantar doğrarken ne yapıyordum? Sadece şu kalın kısımlarını alıyorum. Saplarını ayıklamıyorum. Büyük olanları 3'e, küçükleri 2'ye böleceğim. Sakın çok minik doğramayın. Çünkü sosun içinde kesinlikle hissedilebilir olmaları gerekiyor. Burada da yaklaşık Gülşah ne kadar mantar var derseniz 400 gram kadar, hani şu marketlerde satılan paketler var ya, işte onlardan bir paket kadar var. Mantarları attığım anda da suyun altını açacağım. Güzelce kaynasın, tuzunu ekleyip makarnalarımı ilave edeceğim. İkisi de tahminimce aynı anda hazır olacak. Tavuklarım istediğim gibi oldu. Bakın yüzeyleri aynen bu şekilde kızarmalı. Unutmayın, iyi pişirmeniz gerekiyor. Şimdi içine mantarları gönderiyorum. Tam tamına 400 gram kültür mantarı. Bunları da güzelce karıştırıyorum. Yine unutmayın, mantarlar da su bırakıp çekecek. İyice karıştırın. Tavuklar hatta biraz üste çıksın. Mantarları şu şekilde alta alın. Benim suyum zaten hazırdı. Artık kapağını açabilirim. Makarna yaparken hep söylediğim bir şey var. Suyunun tuzlu olması gerekiyor. Yani deniz tuzu gibi.
Yaklaşık 4-5 çay kaşığı kadar dolu dolu tuz ilave edeceğim. Hani size oradan çok gibi görünebilir ama kesinlikle değil, bilginiz olsun. Suyumu ekledikten sonra şöyle biraz karıştırıyorum ve makarnaları yani fettuccine'leri içine gönderiyorum. Mutlaka bir kere karıştırıyorum ve ben her seferinde içine bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ederim. Böyle bir kural var mı? Kesinlikle yok. Ama ben çok seviyorum ve koyuyorum. Şu ana kadar ne tavuklarıma ne de mantarlarıma hiçbir şey eklemedim. Hemen üzerlerine tuz. 1,5 çay kaşığı bence yeterli. Kesinlikle karabiber. Bunu da istediğiniz kadar arttırıp azaltabilirsiniz. Bakın mantarlar da aynı et gibi olmaya başladı. Bu arada ben yine ocakta küçük bir yer değişikliği yaptım. Çünkü makarna için daha güçlü bir ateşe ihtiyacım vardı. Tavuklar da suyunu bırakıp geri çektiği için hiçbir mahsur görmedim. Şimdi bunun neyi eksik? Kesinlikle sarımsağı eksik, tereyağı eksik. Ben şimdi içine 2-3 diş kadar sarımsak ilave edeceğim. Sarımsak bence bu sosa çok yakışıyor. Size de şiddetle öneriyorum. Bence bu iki koca diş yeterli olacaktır. Yine onları da mutlaka kavuruyorsunuz. Aynen bu şekilde. Kremamsı dokunuş için bir yemek kaşığı kadar tereyağı ilave edeceğim. Benim kalçalarım biraz yağlıydı. Bakın şöyle bir, sizinkiler nasıl? Hafif kuru mu, yağlı mı? Ona göre göz kararı karar verin. Hatta bir yemek kaşığından birazcık daha az ekledim. Tereyağı ne yapıyordu yemeklere? Yumuşak, çok güzel bir dokunuş. Bu olurken de bir şeye karar vermeniz gerekiyor. Fesleğen. Fesleğeni içinde böyle incecik doğrayıp hafif soteleyebilirsiniz. Serviste bir yaprak olarak üstüne de koyabilirsiniz. Ben birazcık içine eklemek istiyorum. Bu arada burada ortam çok sıcak olduğu için hemen ölüyorlar ama evinizde böyle olmayacaktır. Yaklaşık şöyle bakalım. 1-2 dal yeterli. Üzerine de bence biraz kalsın. Hatta içine şu çabuk ölenlerden ekleyelim.
Bunları bir araya getiriyorum ve incecik doğrayacağım. Kremayı eklemeden doğruyorum. Çünkü bunun da aromasını sosa bırakmasını istiyorum. Bu tam tamına 8 kişilik harika bir yemek, bilginiz olsun. Hemen şöyle bir çevirdikten sonra siz de yakından görebilirsiniz, mantarlarım inanılmaz oldu. Tavuklar da öyle. Artık bunun kremasını içine ekleyebilirim. Sosum kaynarken size küçük de bir püf noktası vermek istiyorum. Peki ne yapacağım? Mutlaka sosunuza bir miktar makarnanın suyundan ilave edin. Sosunuzu böyle katı katı olmasın, biraz likit olması gerekiyor. Bu lezzetini arttıracak. Ben şimdi size tam kıvamı göstereceğim. Çünkü bekledikçe de çekecek. Makarnalar da çektiği için sos biraz katılaşacak. O yüzden bu sosunuzu birazcık böyle normal soslara göre daha cıvık hazırlayın. Şu kıvam gayet ideal. Çünkü şimdi bunun içine zaten parmesan peyniri de ekleyeceğim. O da birazcık kalınlaştıracak sosumu. O yüzden mutlaka bir miktar makarna suyundan içine alın. Sosum ufak ufak kaynamaya başladı. Hemen parmesan peynir ekliyorum. Bu arada hep söylüyorum, her tarif için özel olarak peynir almanıza gerek yok. Evet, buna çok yakışıyor ama evde yoksa ne diyorduk? Kahvaltıdan artan peynirleri rahatlıkla rondodan geçirip kullanabilirsiniz. Benim süzdüğüm makarnaları hemen tencereme alıyorum. Şöyle kendime güzel bir yer ayarı yapayım. Sostan mutlaka üzeri içinde biraz ayırın. Ben öyle yapacağım. Yavaş yavaş içine döküyorum. Bakın sosunuzun kıvamı aynen bu olacak. Bunu da üstüne servis yaparken eklemek için oraya bıraktım. Gerçekten inanılmaz kokuyor. Tabağı tamamen dolduralım, ne dersiniz? Çok sıcak, yanmayın. Şimdi makarnanın üzerine ayırdığım sostan da ekliyorum. Buna bence biraz da parmesan peynir dökelim. Şöyle üzerine biraz serpeceğim. Bunu kesinlikle yeşilsiz bırakmak istemiyorum. Hemen aldım mutfak makasımı. Şöyle ortasına.